Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları Ağustos ayında sizi neler bekliyor, neler yaşayacaksınız, hayatınızda neler olabilir? Umarım güzellikler olur dostlarım. Evet canlarım, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ve bir kart düştü. Onu da çevireyim. Ee, özel bakımlar için F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz canlarım. Ve bakalım sevgili kovalar, neler var, neler var, neler olacak. Kartlar kendi kendine ayrılıyor. Evet canlarım, ilk kartımız kılıçların sekizlisi. Eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Kapatmışsınız kendinizi ya da kapalı bir yerdesiniz. Elimden hiçbir şey gelmiyor diyorsunuz. Bir konu sizi çok sıkıyor. Çok bunaltıyor. Çaresiz hissediyorsunuz kendinizi. Ama diyor ki e, istersen kurtulabilirsin. E, adım atman yeterli. Olayları net göremiyorsun. Aşırı stres var ve değneklerin ikilisinde bir şey adım atmışsın. Olup olmayacağından emin değilsin. Haber bekliyorsun. Haberler güzel gelecek. Niyetin her neyse. E, aşk mı, iş mi, kariyer mi, eğitim mi, sağlık mı? Evet, yurt dışı e, görünüyor. Dünya kartı, e, belki yurt dışında yaşıyorsun, ülkene gelmek isteyeceksin. Böyle bir şey, ya yurt dışı bağlantılı bir işim var ya işte bir e, tanınma olayı var. Yurt dışında eğitim olabilir. Ama yurt dışı bağlantılı bir şeyler var. Güzel gelişmeler olacak. Evet, değnek kralı. Kendi işinizi mi yapıyorsunuz? Bir yerde e, yönetici kadrosunda mısınız? Belki dediğim gibi yurt dışı bağlantılı bir şirkette iyi bir konumda olmayı düşünüyorsunuz. Güçlü bir konuma gelmek istiyorsunuz ya da yaptığınız işte tanınacaksınız. Ee, ve şu ara çok fazla hayaller kuruyorsunuz. Rüyalar görüyorsunuz. Düşünüyorsunuz. İşaretler alabilirsiniz. Ve büyük bir değişim var hayatınızda. Büyük bir değişim, yeni bir dönem başlıyor. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Sıkıntılardan kurtulma var. Farkındalığınızın artması var.
Evet, sorunlarınız çok. Stresiniz çok. Belki sağlık sorununuz var. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda. Yükünüz çok ağır ya çok çalışıyorsunuz, diyorsunuz ki önümü göremiyorum. Ama böyle bir dönem bitmek üzere, merak etmeyin, selamet çok yakın. Bu konuda yardım alacaksınız. Belki güçlü bir insandan güvenilir. Ee, biri sizi kolluyor. Bu ilişki de olabilir. Ee, iyi bir bekarlara, maddi durumu iyi, güvenilir bir insan yardım edebilir ya da bir iş teklifi getirebilir. Tılsımların prensi, genç bir enerji ve güvenilir bir ilişki işte olabilir, kariyerde. Eğitimde de iyi bir fırsat, birileri yardım edebilir. Ve kılıç prensi bir konuşma, sert bir konuşma, sanki bulutları dağıtacak bir konuşma gerçekleşecek. Sabırsızlanıyorsunuz aslında. Bir an önce ne olacaksa olsun, bıktım, hani artık ben kurtulmak istiyorum diyorsunuz. Kafanız çok karışık değneklerin dörtlüsünde. Ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Başkalarının sıkıntılarından uzak dur ve sabırlı ol. Ve kılıç yedilisi, çekip gitmek istiyorsun. Belki yurt dışında yaşıyorsun, yurduna gelmek istiyorsun. Belki yurdunda yaşıyorsun, dışarı gitmek istiyorsun. Yurt dışı bağlantılı bir şeyler var burada. Ya işini, ya ilişkini, ya e, evini değiştirmek ya da tatile çıkmak istiyorsun. Böyle bir sorun var. Ve tılsımların kralı. E, kendi işini kurmak isteyebilirsin. Yatırım yapmak isteyebilirsin. İlişki ise sağlam bir ilişki kurmak isteyebilirsin. Ee, ve kılıç kraliçesi. Bu senin kartın. Sen hava burcusun ve bir şeylere e, soğuk bakıyorsun. Daha çok mantık çalıştırıyorsun. Hayallerin var. Belki olmayacağını düşünüyorsun ve param yok diyorsun. E, tılsımların beşlisi. Maddi ya da manevi bir sıkıntın var. Kriz söz konusu ama sana diyor ki içinde bulunduğun zorlukların üstesinden tek başına gelmen gerekmiyor. Yardım çok yakınında ve yükün çok ağır. Sen hayatında düzen, istikrar istiyorsun. İddialı planların var belki gerçekleştirmek istediğin. <coughs> Belki de kendi işini kurmak istiyorsun ya da bir yerlerde söz sahibi olmak istiyorsun.
Burada kupaların beşlisi, bir gözyaşı, keder, geçmişi düşünüp e, üzüldüğün oluyor sık sık. Belki kayıplarım var. E, ama her şerde bir hayır vardır diyor. Geçmişi bırak, arkanda seni bekleyen fırsatlar var. Çık bu yas durumundan diyor. Ve kupaların ikilisi, bir görüşme, bir tanışma, ya uzun süredir görmediğin birini göreceksin. Bekarsan belki karşına ruh eşin çıkacak. Ya çok uzun süredir görmediğin biri olabilir. Bir iş görüşmesi var sanki, öyle görünüyor. Oysa çok iyi geçecek. Burada bir hainlik söz konusu. Dönen entrikalar, yalanlar, iftiralar, dedikodular, yapılan haksızlıklar. Bunun için bir konuşma yapılacak ve bu sert konuşma sanki bulutları dağıtacak gibi duruyor. Sevgili kovalar. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Mantık çalıştır diyor. Sıkıntılı durumlar içinde kaldığında mantığını devreye sokmalısın. Yarar görmediğin durumlardan en kestirme yoluyla dönmen gerekiyor. Evet, mantığını çalıştır sevgili dostum. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.